Gençler, oyun bug'a girdi. Oğlum böyle ne kadar güzel lan. Baya güzel gençler. Oğlum market bakalım nasıl market. Şu anda telefonda oynuyorum gençler. Oyunu bozduk en sonunda. Oyun G G gençler. Peki böyle maça girersek ne olur arkadaşlar? Bir ona bakalım. Şu anda çift hesaplaşmada. Kodla girmeyeceğim tabi. Hangi karakterle gireyim? Hadi Gray ile girelim. Oğlum nasıl olacak lan böyle? <laughs> Vallahi girdi. Arkadaşlar en sonunda oyunu bozduk. Hayırlı olsun. Oğlum bu ne? <laughs> Oğlum, oğlum şu anda telefonda oynuyorum gençler vallahi. Şu anda te- telefonda yan oynamıyorum, düz oynuyorum gençler ve çok zor. Oğlum böyle çok zor. Oğlum. Oğlum bu ne lan? Oğlum çok zor. Çok zor yürüyor. Oğlum bu ne gençler? Oyunu bozduk abi, bunun bir ekran görüntüsünü alayım. Onur belge atacağım. Abi ulti denemek istiyorum şu anda. Bir ulti verin lan, bir ulti verin. Evet.
Çok değişik gençler. Bu ne gençler ya? Yeminle billahi ya. Çok zor ama fena zor gençler. Yani böyle bir anda diğer uygulamaya geçtim ve direkt buna geçtim, böyle oldu, bilemiyorum. Onur Bilge abimiz, görüyorsun, oyunu baka koyduk en sonunda. Ama bayağı güzel olmuş bence. Mesela deneme mağarasında oynarsak ne olur? Yeni karakteri de deniyoruz.
Xwe re bikim,
Bu ne?
Xwedê bigîrê destê xwe.
Fena zor gençler ama söyleyeyim. Yani kontrol etmesi bayağı zor ya da büyük olduğu için mi böyle? Bilmiyorum. Yavaş gidiyor sanıyorum ama aslında hızlı gidiyor. Böyle. Tak. Evet gençler, oyunu baka koyduk çok güzel bir şekilde. Abi bir şey deneyeceğim ama neyse böyle olsun. Gördüğünüz gibi gençler, G G. Bu yolu nasıl? Hemen profil. G G gençler. Bu arada buraya dokunduğumuz zaman geçmiyor arkadaşlar yukarı. Tam çizgisinde ilerlememiz lazım. Yani bilmiyorum abi, böyle Brawl Stars olsaydı nasıl olur? Bence bence güzel ama işte kullanamıyorsun abi. Çok zor. Oğlum efso bir şey ya. Neyse arkadaşlar, burada sonlandırıyoruz. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Bir anda video attım. Neyse. Çekin böyle.